Annenin kanalına ve mutfağına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün yine pratik, evde olan malzemelerimizle güzel bir irmik tatlısı yapacağız. yüz elli gram tereyağı ve margarinim var. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay bardağı yoğurtum var. Hepsini karıştırıyorum malzemelerimin. Bir tane yumurtam var. Bir tane vanilyam var. Bir tane kabartma tozum var. Şimdi arkadaşlar önce sıvıları Bismillahirrahmanirrahim deyip elimize yoğuruyoruz. Ben yine eldiven kullanmayacağım. İsterseniz siz eldiven kullanabilirsiniz. Evet, sıvılarımızı güzelce bir yoğuralım. İyice karıştıralım. iki yemek kaşığı da şeker varsa pudra şekeri katabilirsiniz. İsterseniz normal şekeri katabilirsiniz. Şöyle güzelce yoğurmaya başladım. Bir fincan irmiğim var arkadaşlar. Onu bıraktım. Bu fincanla üç su bardağı un bıraktım. Şimdi böyle bırakayım birincisini. İki tane de oraya bıraktım. Bakacağım. Çünkü un ölçüsünü veremiyorum. Bazen her zaman dediğim gibi un bazen sert veya yumuşak olabiliyor. Güzelce hamurumuzu toparlayalım. Burada iki fincan bırakmıştım. Bakacağım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kullanacağım. Toplam üç fincan unumuz var. Hamurumuzu güzelce toparlayalım. Un yetmesi. Evet dostlarım, üç fincan artı üzerinden şöyle bir yemek kaşığı daha aldım. Yani dolu dolu üç fincan diyelim. Artı bir yemek kaşığı. Güzelce böyle yoğuruyorum. Elime yapışmayan ama katı olmayan, çok fazla katı olmasın. Böyle bir hamuru yoğuruyorum.
Güzel özleştirelim hamurumuzu. Daha sonra istediğiniz şekilleri verin ve fırına vereceğiz arkadaşlar. Nasıl isterseniz, ister yuvarlak, ister uzun. Kalıplarınız varsa kalıplarda yapabilirsiniz. Bakın şöyle güzel bir hamur yoğurdum. Evet dostlarım, ister böyle yuvarlak şekil verin. Şöyle güzelce ne irmiğe buluyoruz. Şöyle hafif elimize bastıralım, kabaracak çünkü. Güzel yağlı tepsimize diziyoruz. İsterseniz temiz bir tarak varsa ondan da çok güzel oluyor. Ben bulamadım. Ona da çok güzel oluyor şekil vermek için. Ben böyle acele, çünkü ezan okundu okunacak. Yaklaşık bir yarım saat var. Bir de böyle yapıyorum. Bakın şöyle güzel irmiğe buluyorum. Biraz böyle, birazında üstüne yumurta sürüp şekil de verebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şöyle yuvarlıyorum. Bunların üzerine, yuvarlakların üzerine ben ceviz koyacağım arkadaşlar. Bademli güzel oluyor. Benim bademim kalmamış. Şöyle yapıyorum bakın. Güzelce ne tepsime diziyorum. yüz yetmiş derecelik e, fırında yaklaşık on beş dakikaya pişiyor. Ondan sonra istediğiniz şerbeti, ister soğuk şerbet kullanın, İsterseniz iki bardak suya iki bardak şekeri koyup şöyle on beş dakika kaynatıp öyle de şerbet dökebilirsiniz. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Önemli olan hamuru arkadaşlar. Ben size dönüş yapacağım inşallah. Evet arkadaşlarım, güzelce ne hamurlarımı şöyle istediğiniz, dediğim gibi istediğiniz şekil verebilirsiniz. Ben cevizim vardı, ceviz kullandım. Dediğim gibi badem, fındık, fıstık ne isterseniz üzerine kullanabilirsiniz. Fırınımı açtım. Şimdi pişireceğim ve tekrar size döneceğim inşallah. Arkadaşlarım, tatlılarımın ilk sıcaklığı çıktı. Şöyle derin bir kaba aldım. Yarısını da böyle bir tepsiye aldım. Ee, ılık, yani hamurlarım pişmiş ılık bir şekilde. Şerbetim de ılık arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi iki bardak şekere iki bardak suyla bir on dakika on beş dakika kaynattım. Şöyle güzelce ne tatlılarımı şerbetliyorum. Soğuduktan sonra dondurmayla, kaymakla istediğiniz şekilde servisini yapabilirsiniz. Şimdi ben bu yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika güzel çekmesini bekleyeceğim. Ben bunların hepsini böyle şerbetliyorum. Soğuduktan sonra servisini yapacağım inşallah.
Evet arkadaşlarım, benim tatlım hazır. Ben dondurmayla servis yaptım. Siz isterseniz kaymakla da sade olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. O kadar güzel oldu, bakar mısınız? Çok hafif, o kadar güzel bir tatlı arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butona basın. Burada diğerlerini de ıslattım. Bakın arkadaşlar. Tepsimde hepsi duruyorlar. Gayet çok güzel oldular. Yapıp deneyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için, izlediğiniz için. Lütfen hakkınızı bana helal edin. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Evet dostlar, bugün Ramazan için çok güzel bir irmik tatlısı yaptım. İzlemek isterseniz YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz.